Arkadaşlar, arkadaşımız Eymen. Zaten tanıyorsunuz. Ubeydullah, Asım.
Arkadaşlar
Aşağı. Yani video sahibi ben değilim bu sefer. Ha, ben çekmiyorum. Şöyle.
Arkadaşlar dün bitmedi.
Dün video göndermiştik bu sefer hani birlikte camideyken. Orada yemekler falan vardı zaten, hatırlıyorsunuz. Şimdi bitti üçüncü bir şey yok. Aşağı ineceğiz. Arkadaşlar tekrardan açtım. Geldik. Arkadaşlarımız şimdi aşağı atlayacak.
Çek. Telefon kırarım ki lan.
Kırılır tamam. Minderin üstüne açacağız. Oğlum onu açacaksın ya, aç.
Almayacağım.
Vallahi.
Hayır. Evet.
Ver be lan.
At at. At at bir şey olmaz. Bizim caminin manzarası.
Aşırı iyi köy manzarası.
Şurada yenge var.
Eymen çek beni, çek çek.
Gördüğünüz gibi.
Eymen çek beni. Uçacağım, çek. Uçuş modu Eren.
Oh my God.
Eren Türk. Eren bilmem ne, unuttum arkadaşlar, Türkçe mi bitti?
Açın. Arkadaşlar şimdi ben buradan atlayacağım. Ay tut.
Arkadaşlar. Aklıyor. Arkadaşlar sesler gelmeye başladı.
Arkadaşlar bakın bu da bizim caminin katı. Evet. Gelin bakayım bir şuraya.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi
Tut. Bak dur. Arkadaşlar tut. Atlayacağım. Yapacak bir şey yok.
Eymen arkadaşımız gördüğünüz gibi aşağı atlayacak. Arkadaşımız canım olmadı.
3 diyeyim de. 1, 2, 3.
Eymen ne oldu? Eymen, Eymen. Arkadaşlar üst kattan düştü. Oğlum Eymen.
Adamı çek adamı.
Çıkıyoruz dayı.
Topla şunu.
Arkadaşımız düştü. Daha doğrusu kendisi atladı. Arkadaşlar kızması normal zaten. Yaşlı olduğu için bünye kaldırmıyor normal. Hatamız da var bizim. Asım gel. Atla tabii arkadaşımızın ayağı sakat. Dedik ama neyse.
Yapacak.
Mermerle kolu.
Açımı. Ne oldu lan çocuğa?
Allah.
Biz yapacağız.
Şimdi ben atlayacağım.
Siz zaman başarılı babacık.
Hemen.
Nasıl diyordum biliyordum.
Arkadaşlar şimdi bu da buradan atlayacak. Şöyle göstereyim.
Mermer benimki birazcık daha tehlikeli.
Evet, bununki mermer.
Eren.
Bacakları açacak.
Eren. Katla onu bir tur.
Bir tur katla. Şş, Eren bir tur katla onu.
Bacaklarımız çok da zarar görmesin diye.
Arkadaşlar.
<laughs> Bacaklarımız çok da zarar görmesin diye. Şöyle minder koyuyoruz. Şimdi
1, 2,
2, 3.
Arkadaşımız yanlışlıkla telefonu sildi. Gördüğünüz gibi arkadaşımız şaka yaptı bize. Çok komik değil mi? Ha ha gülelim. Hadi şimdi sizi caminin en alt katını gezdireyim size. Bakın görüyorsunuz. Evet. Burada ben çocuklarla dalga geçmeyi çok seviyorum. Şimdi Adaş'a da atıyoruz. Adaş da yaprağı.
Allah'ın arkadaşları tane alıyor.
<laughs> Çilek. Çilekli lollipop.
Allah 1, 2, 3, 4, 5 tane alıyor.
Evet.
Arkadaşlar burada namaz kılanlar dinlemek için uyuyor. Bugün çektiğimiz videoda şu kısımda birisi uyuyordu. Bu kısmını da göstermiş olduk sizlere de. Gene mi düşüyor sakat? Burada çok yiyecekler kokuyor.
Arkadaşlar
Yemeğe bak, çok bomba.
Otur. Otur.